Sürekli her hafta e, endeksin yukarı gittiği bir ay oldu. E, zaten buna da böyle bir ihtiyacımız vardı açıkçası. Hem e, yurt dışındaki bu konjektür, bu İran, e, İsrail savaşı, e, Trump'ın tarifeleri derken bir de iç tarafta bizim kendi sorunlarımız, e, enflasyon e, gibi konular endeksi sürekli geride tutuyordu. E, fakat e, bu ay e, iyi gidiyoruz. Bugün de açıkçası e, on bin dört yüzün üzerinde e, kalan, on bin altı yüzlerde olan bir endeks var. E, ben önümüzdeki e, aylarda e, bu hisse senedi tarafındaki e, olumlu gidişatın devam edeceği kanaatindeyim. Tabii burada önemli olan e, nokta Eylül ayında e, veya e, ve yıl sonuna doğru e, herhangi bir siyasi e, gelişmenin olmaması kaydıyla. E, genel olarak atmosfer de, yani genel olarak konjektür de yurt dışı piyasalar e, iyi gitmeye başladı biliyorsunuz. En azından o e, kötü, kötünün e, dibini gördük mü tam emin değilim ama e, oralardan bir yukarı doğru bir hareket var yurt dışında da. E, ben açıkçası e, hisse senedi tarafında portföylerde e, hisse senedi oranının belli oranda artırılması gerektiği kanaatindeyim.
Peki Tolga Bey, bir diğer taraftan ikinci çeyrek bilançoları almaya devam ediyoruz. Bu haftada oldukça yoğun gelmeye başlıyorlar bilançolar. Ee, hangi sektörleri ön plana çıkarıyorsunuz? Dikkatinizi çeken bilançolar var mıdır?
Şimdi burada e, ben genel olarak bir yorum yapacağım buna. E, çünkü sonuçta e, biliyorsunuz biz hep neyi düşünüyoruz? Yabancı yatırımcının burada olmaması bizim en büyük e, sıkıntımız. Geçmiş yıllara baktığımızda o iki bin bir krizinden sonra da e, genelde endeksi yukarı taşıyan hep yabancı yatırımcılar olmuştu. E, hedge fonlar olmuştu, serbest fonlar olmuştu. E, yabancının buraya bir ilgisi e, mutlaka olacaktır. E, ve yabancı e, buraya geldiğinde de biliyorsunuz haliyle e, banka, e, genelde banka ve holdingleri e, alacaktır. Ben burada e, genel olarak e, banka tarafının ve son dönemde de zaten keza o şekilde oldu ve holdinglerin e, daha revaçta olacağını düşünüyorum. Ulaştırma sektörü e, yine e, iyi bir dönem geçiriyor. E, hava yolları e, bence yine iyi bir tercih olabilir. Ama genel olarak benim e, görüşüm, eğer burada bir yabancı e, ilgisi göreceksek e, bankalar ve holdingler olacaktır.
Diğer taraftan Tolga Bey, şimdi I M F Türkiye'nin büyüme tahminini yükseltti. Ee, bu yıl için özellikle yüzde üç olarak belirledi. Türkiye'nin büyümesiyle ilgili ne dersiniz? Veriyi nasıl okudunuz? Ee, nasıl yorumlarsınız?
Genel olarak ülke büyümeleri düşük. Yani biliyorsunuz bu tarifelerle beraber e, en son O E C D raporunda da e, hafif biraz böyle yukarı doğru büyümeleri revize etmeye başladılar. E, Türkiye'de keza e, haliyle burada biraz e, nasibini aldı. E, üç nokta üçe e, çıkan bir büyüme oranı var. Yani bizim için tabii düşük bir oran. Yani sonuçta enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir ortamda e, Türkiye'nin e, üç nokta üç büyümesi çok yeterli değil. Özellikle reel sektör tarafında, yani benim gördüğüm imalat tarafında e, bazı sıkıntılarımız var. Yani bu yüksek faiz ortamı maalesef e, şirketlerimize çok negatif etkiliyor ve bu sürdürülebilir bir şey değil. Keza Son gelen enflasyon rakamı yüzde otuz beş. E, önümüzdeki aylarda bu daha da aşağı inecek. Merkez Bankası'nı biliyorsunuz üst bant hedefi yüzde yirmi dokuz. yirmi dokuza kadar iner mi? İnebilir ama yüzde otuz civarı olacağını ben düşünüyorum. E, hal böyle olunca e, Merkez Bankası e, faizlerde e, kırk üçe indirdi biliyorsunuz son e, toplantısında kırk altıdan. E, daha da bir e, indirim yapacaktır. Mutlaka yapmak durumunda çünkü e, bu kadar yüksek faiz ortamında büyüme e, mümkün değil. Yani biraz evvel sizin söylediğiniz o e, yüzde üç nokta üçlük büyüme e, ancak o kadar e, bir büyüme kaydedilebilir. Ben önümüzdeki aylarda Merkez Bankası'nın faiz indirimleriyle beraber e, en büyük sıkıntı reel sektörün krediye ulaşım ve finansman maliyetlerinin çok yüksek olması. Yani bu çözülmeden e, buradaki o büyümenin ben çok fazla olacağı kanaatinde değilim. E, oraya da daha yolumuz var gibi gözüküyor. Çünkü enflasyon hala yüksek. E, ama trendde e, olumlu adımlar var. Enflasyonun trendi aşağı doğru. Ama tabii bir bedel de ödeniyor sonuç itibariyle. E, hem reel sektör bu bedeli ödüyor hem de hane halkı ödüyor. E, bunu maliye politikalarında desteklemesi gerekiyor. Ben bunun üzerine basarak söylüyorum. Önümüzdeki dönemde e, inşallah maliye politikalarıyla destekli bir şey göreceğiz diye düşünüyorum.
Öte yandan yine önümüzdeki hafta enflasyon rakamlarını karşılayacağız. Sizler ne bekliyorsunuz? E, enflasyon rakamları ile ilgili düşüş eğilimi devam eder mi? E, ki sene sonu enflasyon hedefleri de tutar mı?
E, demin söyledim, üst bant yüzde yirmi dokuz. Yani e, burada e, yirmi dokuzun altı bende açıkçası e, çok kolay değil. E, ama tabii artı e, şeyler de var. Yani Merkez Bankası'nın elini kolaylaştıran bu İran-İsrail savaşının bir şekilde sonlanması. Eğer bir Rusya-Ukrayna'da bir barış anlaşması olursa e, haliyle enerji fiyatları, ben her zaman şunu söylüyorum petrol tarafında, e, bu sene için altmış ile seksen dolara olan bir bantım var ve Brent petrolde bu bant içerisinde gidip geleceğini düşünüyorum. Geçen sene e, ortalama yetmiş dokuz dolardı Brent petrolde. E, bu aşağıya gelecek. E, zaten dikkat ederseniz şu anda e, W T I altmış dokuz elli, Brent'te yetmiş iki dolar civarında. Bu bantta gidip geliyoruz. E, çok fazla yukarı doğru enerji fiyatlarında bir hareket beklemiyorum. Ki Dutch T T F, e, bu doğalgaz fiyatı Avrupa'daki, e, o da e, otuz iki otuz üç euro, otuz dört euro civarında. E, bu da avantaj. E, pandemi öncesine göre yüksek ama e, şu an için geçmiş aylara göre düşüş eğiliminde. Bu da tabii e, enflasyonu, enerji maliyetini aşağı çeken e, bir unsur. Ben e, bu enflasyondaki düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Hem enerji fiyatlarındaki bu yavaşlama hem de e, hane halkının artık harcamasını kısması, imalattaki e, gerileme, e, bunlar hep dezenflasyonist e, unsurlar. Zaten Merkez Bankası'nın da yapmaya çalıştığı bu. E, Değerli T L ve sıkı para politikası. E, ben yirmi dokuz civarında bir enflasyona ulaşabileceğimiz kanaatindeyim. Belki otuz, yirmi dokuz olmazsa otuzlu, otuzların başında olan bir enflasyon olacaktır. Önümüzdeki hafta gelecek enflasyonda da e, belki bu yaz aylarının belki hareketliliği biraz e, buna etki edebilir ama yıl sonu olarak bence otuz civarı bir enflasyonla kapatacağız gibi geliyor.
Tolga Bey, küresel taraftan devam edelim. Önemli bir gündeyiz. Amerika Merkez Bankası e, F E D bugün faiz kararını açıklayacak Türkiye saatiyle yirmi bir ile. Şimdi F E D enflasyon ve büyüme arasında aslında denge kurmaya çalıştığını tabii görüyoruz. Ancak Trump'ın ise bakış açısı oldukça net ki faizler indirilmeli diyor. Şimdi e, F E D'e yönelik bu baskı, aslında Trump tarafından yapılan bu baskı borç servisi maliyetlerini düşürme amacı her ne kadar taşısa da e, enflasyon riskini artırabilir mi? Ne dersiniz ve F E D bu, e, bu akşam ne karar alır?
Şimdi aslında Powell'ın korkusu da bu. Biliyorsunuz iki nokta üçe kadar düşen bir e, tüketici fiyat endeksi vardı Amerika'da. Yani F E D uzunca bir süredir e, bunun savaşını veriyordu. Faizleri yük-, yüksek tutuyordu ve e, iki nokta üçe kadar gelmişti. Fakat bu son ticaret e, tarifeleri, gümrük tarifeleri e, bir korku yarattı. Enflasyon acaba tekrar yukarı gelir mi? E, ki e, enflasyon iki nokta yediye çıktı C P I. E, ve Core e, P C E'de de ki Fed'in takip ettiği bir e, enflasyon göstergesi, çekirdek enflasyon üç nokta bire çıkarmıştı. En son Haziran toplantısındaki projeksiyonlarda e, üç nokta bire çıkan bir enflasyon tahmini vardı Fed tarafından. Fakat bugün gelen rakamlar mesela Core P C E iki buçuk geldi. Yani bu beklentinin de altında, bu olumlu bir e, durum. Ve büyüme, büyümeden bahsettiniz. E, büyüme Amerika'da yüzde iki buçuk beklenirken e, yüzde üç geldi. İkinci çeyrek büyümesinden bahsediyorum. Yani iyi giden bir büyüme var. E, yani geçmiş e, seneye göre aslında biraz aşağıda. Fakat e, düşen bir enflasyon trendi var. Zaten Pa-, Powell da bunu söylemişti geçtiğimiz toplantılarda, birkaç evvel e, toplantıda. E, yani it's too good to be true. Yani inanılması aslında zor. Çünkü enflasyon düşüyor. E, büyüme de fena değil. İşsizlik dört nokta iki. E, o da çok kötü değil. E, hal böyle olunca ben e, artık Powell'ın Eylül ayındaki toplantıda bir faiz indirimi, yani faiz indirimi yapacağını düşünüyorum. Fed'in daha doğrusu. on iki tane Fed başkanı var biliyorsunuz. Ortak alınan bir karar. Ama bugünkü toplantıda önemli olan durum şu. E, acaba e, on iki üyelerin kaç tanesi e, faiz artış indirimi olmayacak? O kesin bu akşam ama e, bunlardan acaba bir şerh koyan olacak mı? Ki biliyorsunuz bu Christopher Waller ve e, Bowman, e, bu iki üyenin şerh koyma ihtimali var. E, faiz indirimi isteyebilirler ki e, Waller da e, aslında e, Powell'dan sonra olabilecek F E D başkanlarından bir tanesi. E, oranı çok yüksek olmasa da olasılığı yüzde on dört civarı bir olasılığı var.
E, eğer e, burada bir e, şerh koyarlarsa Waller tarafından ve diğer üye tarafından e, bu e, piyasalar açısından e, enteresan bir durum yaratabilir. E, ama e, eğer Powell bir sinyal verirse Eylül ayında indirim yapacağıyla alakalı, bu tabii piyasalar açısından e, pozitif bir şey olacaktır.
Diğer taraftan A B D-Çin cephesine gelelim. Orada da üçüncü tur görüşmeleri yapıldı ve her iki taraftan da aslına baktığımızda yapıcı bir atmosfer vurgusu yapıldı. Ee, ne dersiniz A B D-Çin cephesiyle ilgili ve fiyatlamalara, piyasalara yansımaları ne olur?
Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri, A B D, Çin, Hindistan, e, böyle enteresan üçgenler, dörtgenler var. Biliyorsunuz dün e, Avrupa Birliği ile bir anlaşma yaptı ve yüzde on beşle bağladılar. En son burada e, bitirdiler pazarlığı. Ama tabii yedi yüz elli milyar dolarlık bir Avrupa'nın Amerika'dan alacağı bir enerji miktarı var. üç yıla yaydılar bunu. Her yıl iki yüz elli milyar dolar şeklinde. E, aslında bu biraz Amerika'nın zaferi olarak nitelendirildi. Ee, Avrupa'da kendini bir şekilde avutuyor aslında. Onlar da yüzde on beş iyi ki bazı ürünlerde e, mesela aircraft, e, uçak e, ve uçak parçalarında yüzde sıfır herhangi bir gümrük tarifesi olmayacak. E, genel olarak iki tarafta başarılı olduğunu söylüyor. Şimdi Çin'e geldiğimizde e, Çin'le olan bu müzakerelerin ertelenmesi e, bence piyasalar açısından daha olumlu olacak. E, yani çünkü biraz daha zamana ihtiyaç var. Bir de Rusya var. Hani diyelim o üçgen, dörtgen aslında beş, beşgen. E, Rusya'ya da şöyle bir tehditte bulunuyor biliyorsunuz. Önümüzdeki e, işte Rusya, Ukrayna orada bir barış anlaşması olmazsa e, ben e, yüzde yüz sana bir tarife uygulayacağım ve Rusya'dan petrol almayın diyor. Mesela Çin'e de e, sopa gösteriyor hava altından. Ve e, çünkü biliyorsunuz Rusya, Rus petrolünün en büyük, en büyük alıcısı Çin'di. Çin'in e, buradan almasını engelleyici hareketler yapacağını söyledi. Ama ben e, bu tarafta açıkçası e, beklentim şu yönde: Çin'le olan bu müzakerelerin biraz daha süre kazanılacağı, bir doksan gün daha uzatılabileceğini düşünüyorum. Rusya'ya on on iki gün verdi. E, barışı yaptı, anlaşmayı yaptın, yapmadın dedi. Ama ben burada da biraz daha geri çekileceği kanaatindeyim. O yüzden özellikle petrol fiyatlarında bu Rusya olayı önemli. Ee, eğer e, böyle bir ambargo koyarsa hala Rus petrolünün piyasadan çekilmesi anlamı taşır ve e, fiyatın daha da yukarı gitmesi e, anlamını taşır. Ama ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Demin söylediğim o Brent'teki seksen dolar tepe e, bir önemli bir direnç. E, oralara bile gitmeyeceği kanaatindeyim. E, ben petrol fiyatlarının önümüzdeki dönemde anlaşmalar tek tek e, gerçekleşince bu gümrük tarifeleri anlaşmaları e, tekrar yönünü aşağı e, çevireceği kanaatindeyim. E, ve burada da birçok ülkeyle dikkat ederseniz Trump anlaşmaları tek tek yapıyor artık. Yani e, yavaş yavaş burada da bir sona yaklaşacağız. Bu yaz sonu belki Eylül-Ekim aylarında e, bu baskı da gidince bu genel olarak piyasalar açısından olumlu bir e, faktör olacaktır diye düşünüyorum.
Peki bir diğer taraftan bakacak olursak özellikle dolar endeksi. E, dolar endeksine baktığımızda Trump politikalarındaki e, belirsizlik içermesi ve F E D bağımsızlığının işte sorgulanması yatırımcılarda aslında dolardan bir çekilmeye e, götürmüştü yatırımcıları. Ancak son e, zamanlara baktığımızda ise Trump'ın uygulamaya koyduğu tarifelerin beklenenden daha e, anlaşılır bir çerçevede kalması dolara olan talebi yavaş yavaş artırmaya da başlıyor ama euro dolar pariteye baktığımızda da orada da Haziran ayından bu yana özellikle e, ilk defa bir on beş seviyesinin altına gerilediğini izledik. Dolar endeksi ile ilgili neler söylersiniz?
Ben hep şunu söylüyordum. Parite bir on sekiz yukarıda önemli bir direnç. E, ve bizim açımızdan aslında iyi. Yani Türk genel olarak bizim şirketlerimiz açısından genelde biz euro ihracatımız var ve dolar ham madde alıyoruz, ithalat yapıyoruz. E, paritenin bu bir on sekize gitmesi en azından demin söylediğim o reel sektör şirketlerimize bir e, nefes aldırma fırsatı oldu. Şimdi ama ben hep şunu söylüyordum, bir on sekiz civarından e, eğer bu şekilde bir geliriniz varsa, e, euro gelir, e, dolar ham madde alıyorsanız hedge yapabilirsiniz dedim. Hedge'den kastım da e, pariteyi bir on sekizlerden satmak. Önümüzdeki e, birkaç ay için e, böylece bir hedge yapılabilir demiştim ve bir on beşin altına geldik. bir on dört seviyesindeyiz şu anda. E, ben burada e, doların e, tamamıyla yani e, bu ticaret savaşları sonlanmış değil. E, o bantın çalışacağını düşünüyorum. Belki biraz daha bir tık daha bir on dörtlere yaklaşabiliriz. Ama daha sonra tekrar bir on sekiz hareketi olacaktır. Bu Euro'nun çok iyi olduğu anlamını taşımıyor. Ama genel olarak biraz e, açıkçası bu e, Amerika'nın, Trump'ın e, bir stratejisi olarak ben bunu görüyorum. E, önümüzdeki dönemler tekrar bir bir on sekiz denemesi olabilir paritede.
Peki e, Tolga Bey, yayınımıza katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler. E, evet.